Merhaba sevgili enerji yoldaşlarım. Nasılsınız? Hepinizin iyi olmasını niyetleyerek video akışıma, sohbetime başlıyorum. Bugün hayatınıza parayı çekebilmeniz için sizlere özel olarak hazırlamış olduğum para mıknatısı görselinden oluşan bir para ritüeli paylaşmış olacağım. Bu ritüelin enerjisi gerçekten fazlasıyla çok yüksek. Hem çok keyifli hem çok kolay bir şekilde uygulanıyor hem de etkisi muhteşem bir şekilde hissediliyor. Çünkü ritüelimiz sembol enerjilerinden oluşmuş oluyor. Hatta şöyle söyleyelim, bu ritüel hem bilinçaltınızı hem ruhunuzu kodladığı için aynı zamanda bu kodlamaları yaparken esma enerjilerinden, sayı enerjilerinden, renk enerjilerinden ve sembol enerjilerinden faydalandığımız için ritüelin enerji akışı çok kuvvetli. Bu sebeple ritüelimizi kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Aslında daha önceki videolarımda sizlere bunları söylemiştim ama aramızda yeni katılan enerji yoldaşlarımız varsa hem onlara bilgi verelim hem de unutanlar varsa şöyle bir hatırlatmak niyetiyle bu bilgi akışında sizlere sunmuş olayım. Biliyorsunuz ritüellerin içerisinde kullanılan her türlü malzemeler ve ritüelleri oluşturan tüm uygulamaların hepsi ritüelin enerjisini çok fazlasıyla yükseltmek niyetiyle yapılır. Yani o ritüelin oluşum enerjisini arttırabilmek, frekans enerjisini çoğaltabilmek için tekrar enerjilerinden, sembollerden, materyallerden, aynı zamanda esmalardan, sayılardan, renklerden ve bunun gibi birçok malzemeden, birçok oluşumdan ritüelin içerisinde faydalanmış oluruz. Buradaki amaç ne? İstemiş olduğumuz her zaman Allah, fakat ritüelin içerisinde kullanmış olduğumuz her türlü uygulama, her türlü malzeme ritüelin enerjisini yükseltebilmemiz için yapmış olduğumuz kodlamalar. Bu sebeple her zaman ne diyorum? Sayıların tekrar enerjisine inanın. İslam dünyasında da sayıların tekrar enerjisi karşınıza sıklıkla çıkar. Örneğin esmaların ebced değerleri gibi ebced değerince bir esmanın çekilmesi ya da bazı duaların, ayetlerin ve surelerin 3, 7, 21 ve 41 kez, özellikle Yasin'in 41 defa okunması gibi buradaki tekrar sayısının enerji frekansını fazlasıyla yükseltmek, sizin frekansınızı yükseltmek ve o frekansın içerisinde evrenden, Allah'tan özellikle istediğinizi inancınızla, ısrarınızla direterek, tekrar ederek, peşinde olduğunuzu göstererek bu frekanslarla enerjinizi pekiştirerek yükseltmeniz anlamına geliyor. Bu yüzden aslında sayıların tekrar enerjisi çok önemli. Şimdi demiş olduğum gibi bu ritüelin içerisinde öncelikle esmalar var, dualar var. Ya bu dua enerjileri sizin öncelikle tamamıyla ruhunuzu kodlamış olacak. Parayla alakalı olan blokajlarınız, sıkıntılarınız varsa, atalarınızdan miras kalan ya da kıtlık enerjisi korkusuyla daha doğrusu kendinizi blokajladığınız durumlar varsa, parayla ilgili karma borçlarınız varsa, bu tıkanıklıkların açılmasına Allah'ın izniyle ruhsal olarak sizin parayla alakalı konulardaki şifanızın artmasına Vesile olmuş olacak. Aynı zamanda sembol enerjisini kullanmış olacağız. Görselimizde parayla ilgili semboller olmuş olacak ve bu sembollerin içerisinde tabii görselin renk akışı olmuş olacak, renkler olacak ve sayı frekansımız var. Dediğim gibi sayıların enerjisi burada. Kullanmış olacağımız para mıknatısı sayılarımız var. Bu para mıknatısı sayılarımızla da aynı zamanda bilinçaltınızı tüm bu sembollerle, tüm bu enerjilerle, tüm bu sayılarla bütünüyle hem ruhunuzu hem bilinçaltınızı kodlamış olacaksınız. Ve bilinçaltınızdaki olan o aslında yine parayla alakalı ruhunuzdaki tıkanıklıklarla ilgili söylediğim gibi bilinçaltınızda da yanlış kodlamalardan oluşmuş tıkanıklıklardan dolayı para size gelmeyebilir. Harcadığınız zaman paranızın tükeneceğini düşünmeniz, bir daha paranızı kolay kolay biriktiremeyeceğinizi düşünmeniz, aileden gelen kıtlık bilinci gibi gibi bu böyle uzar gider. Bununla ilgili bilinçaltınızdaki yanlış kodlamaları da çözmeye yardımcı olacak ve Allah'ın izniyle vesile olmuş olacak bir ritüel bu. Yani hem ruhunuzu hem bilinçaltınızı kodlamış oluyorsunuz. Ruhunuzu kodlarken burada esmaların ve duaların enerjisinden faydalanıyorsunuz. Bilinçaltınızı kodlarken de sembol enerjisinden, sayıların tekrarından, aynı zamanda yine renklerin o muhteşem enerjisinden ekranınızda, telefonunuzun özellikle arka planına ya da işte ekran kilidine baktıkça bu enerjilerden faydalanmış olacaksınız. Sevgili enerji yoldaşlarım, ritüelimize geçmeden önce çok kıymetli ve çok önemli hatırlatmak istediğim bir tavsiyem daha var. Ritüellerinizi yaparken çok büyük bir inanç enerjisi içerisinde olmanızı tavsiye ediyorum. Ritüellerinizi, ibadetlerinizi, hatta hayatta uygulamaya başlayacağınız her ne varsa ona çok kuvvetli bir inanç enerjisiyle bağlanarak başlarsanız yolunuz çok daha fazlasıyla aydın olacaktır. Başarmanın en önemli basamağı inanmaktır. Ben inandım ama başarısız oldum Gizem Hanım. Çok inandığım halde istemiş olduğum şey maalesef başaramadım diyenler olabilir. Onlara da şunu söylemek istiyorum. Lütfen başarısızlık olarak görmeyin bunu. Aslında siz fark etmezsiniz. Siz çok inanarak yapmış olduğunuz şeyin sonucu başarısız da olmuş olsanız belki o başarısızlığın altından öğrenmeniz gereken öğretileriniz, almanız gereken dersleriniz ve o başarısızlığın altından daha büyük başarılara katkı sağlayabilecek, Allah'ın vesile edeceği size çok daha güzel bir başarıya ışık tutmak için o başarısızlığı yaşamış olacağınızı bilemezsiniz. Bu yüzden başarısızlıkla sonuçlanmış olan şeylerinizi de sevgiyle karşılayın. Allah'ın mutlaka bunun da bir hayrı vardır. Başka öğretiler, başka başarıların kapısını en hayırlı olanı bana açmak için belki de bunu bana yaşatmışsındır deyip şükredip yolunuza bu şükür enerjisiyle devam edin. O zaman çok daha güzel başarıların aslında sizi beklediğini anlamış olacaksınız. Bu yüzden her ne olursa olsun, başarılı da olsanız, başarısız da olacağınızı düşünseniz bile, ki bunu hiç düşünmeyin bile. Dediğim gibi mutlaka o başarısızlığın altında bir öğreti, almanız gereken bir ders ya da başka bir başarının, hatta başarıların, çok daha büyük başarıların anahtarı olabileceğini o başarısızlığın unutmayarak tüm ritüellerinizi, ibadetlerinizi ve uygulamalarınızı gerçekleştirin. Bunu da tekrar size böyle bir tavsiye hatırlatması olarak vermek istedim.
Bu arada parayla ilgili ruhunuzda ve bilinçaltınızda yanlış kodlamaların olduğunu, bu sebepten dolayı para harcamaktan korktuğunuzu, zengin olmaktan korktuğunuzu ya da hayırlı bir şekilde paranın size akmadığını düşünüyorsanız ya da her işim benim sıkıntıyla sonuçlanıyor, para konusunda kendimi çok şanssız hissediyorum, ne kadar inanırsam inanayım, ne yaparsam yapayım parayla ilgili tıkanıklığımı bir türlü çözemiyorum, çözmüş gibi oluyorum ama sonra tekrar aynı sıkıntılar tekrar etmeye başlıyor diye düşünüyorsanız, yani parayla ilgili blokajlarınızın olduğunu düşünüyorsanız, yapmanız gereken en önemli şeylerden bir tanesi de parayla alakalı içinizdeki olan, ruhunuzdaki olan özellikle ruhunuza dönüp bakıp ruhsal kodlamalarınızı düzeltmeye çalışmanız. Yani ben paradan korkmuyorum, ben parayı seviyorum, para beni seviyor, para bana geldiğinde beni bozmaz. Ya da ben para harcadığım zaman fakir olmam, kıtlıkla karşılaşmam. Evet, tutumlu olmam gerekiyor ama para konusunda tutumlulukla kıtlık bilincini gerçekten ayırabilecek düzeyde, seviyede inanca ve bilince sahibim. Bu yüzden içim rahat. Para bana Allah'ın izniyle, inandığım takdirde, istediğim takdirde Allah'tan ve evrenden hayırla ve sevgiyle istediğim her kanaldan gelir diye ruhunuzda bununla alakalı kodlamalarda bulunmanız gerekiyor. Ve bilinçaltınıza da aynı şekilde öyle. Dediğim gibi yanlış kodlamalar sebebiyle bilinçaltınızda ailenizden almış olduğunuz yanlış öğretiler, atalardan miras kalan duygular ve oluşumlar demiş olduğumuz, geçmiş yaşamınızdan, yani geçmişteki parayla alakalı olumsuz deneyimlerden dolayı ben bunu yaptım, başarısızlıkla sonuçlandı, yine yaparsam zaten yine başarısızlıkla sonuçlanacak çünkü daha önce böyle olmuştu deyip bilinçaltınızda yanlış yapmış olduğunuz bu kodlamayı da hayır, ben o zaman almam gereken öğreti böyleymiş, oradan almam gereken başarısızlık ya da parasızlık konusunda bazı öğretiler, vermem gereken bazı sınavlar, imtihanlar varmış. Allah bu yüzden bana bunu yaşattı. Sevgiyle kabul ediyorum. Ben bunu yaşadım, öğretilerimi aldım ve içimdeki bu kıtlık duygusunu, parasızlık duygusunu, para konusundaki şanssız olduğumu düşünme duygusunu, hissiyatını tamamıyla Allah'ın izniyle evrene serbest bırakıyorum, Allah'a teslim ediyorum ve ben bilinçaltıma gerçekten kendime de hayatıma da hayırlı bir şekilde para çekeceğim konusundaki inancımı yükselterek, inanarak yoluma devam ediyorum. Bu şekilde bilinçaltınıza da yapmış olduğunuz kodlamalarla en azından bilinçaltınızdaki ve az önce söylemiş olduğum gibi ruhunuzdaki yanlış kodlamaların kilidini de açıp çözmeye başlarsınız. Bu da benden size naçizane bir tavsiye olsun. O halde şöyle bir toparlamak gerekirse bu sohbet sonrasında artık, yani bugünden itibaren parayla alakalı duygusal olarak ruhunuzda var olan tüm olumsuz hislerden, olumsuz duygulardan ve bilinçaltınızda geçmiş deneyimlerinizden, yani geçmiş yaşamdan ya da ailenizden size miras kalmış olan negatifsel tüm parayla alakalı olan konulardan, düşüncelerden artık bu saatten itibaren, bugünden itibaren bu sohbet sonrasında tamamen arınmış oluyorsunuz. Anlaştık mı? Yani siz zengin olabilirsiniz. Parayı çok istemekten korkmamalısınız. Parayı doğru bir şekilde kullanıp doğru yere harcadığınız zaman ihtiyacınız olan noktaya ya da ihtiyacınız olan kişilere, sevdiğiniz insanlara Paylaşıp harcadığınız zaman birikiminizin, yani paranızın azalmayacağını, kıtlıkla sınanmayacağınızı, aslında harcadıkça doğru bir şekilde paranızın daha çok bereketlenerek artacağını, şunu hiçbir zaman unutmayın. Siz evrene ne verirseniz, evren üzerindeki yaşayan canlılara ne verirseniz onun karşılığını çok daha fazlasıyla alırsınız. Bakın o şekilde alırsınız demiyorum. Çok daha fazlasıyla alırsınız. O yüzden hep söylerim. Evren alma verme dengesine ve döngüsüne inanın. İyilik verdiğiniz zaman evrendeki bir şeye, doğaya, bir canlıya, bir insana ya da bir hayvana, bir bitkiye karşılığında da mutlaka sevgi ve iyilik almış olursunuz. Sizin verdiğinizden kat ve kat çok daha fazlasını almış olursunuz. Bu sebeple evren alma ve verme dengesini ve döngüsünü hayatınıza işleyin. İhtiyaçlarınızı harcamaktan korkmayın. İhtiyacı olan insanlara harcamaktan da korkmayın. Kendi ihtiyaçlarınızdan ya da başkalarının ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz noktalarda ona para harcama konusunda kısıtlamayın kendinizi. O zaman blokaj koymuş olursunuz yine aslında. Yani siz eğer hayırlı ve doğru bir şekilde kendiniz için ya da başkaları için parayı harcıyorsanız birikiminiz azalmaz. Daha çok bereketlenerek çoğalır. Evet, ben şu an paramı biriktiriyorum. Biriktire biriktire çoğaltmaya çalışıyorum. Kendi ihtiyaçlarımdan bile kısıyorum. Kendimden kısıyorum. Başkasının ihtiyacı olduğunu görsem de benim de ihtiyacım var. Bunu alabilmek için ya da istediğim şeye sahip olabilmek için herkesten, her şeyden sıkmalıyım, kısmalıyım ve bu parayı biriktirmeliyim dediğiniz zaman evet paranız birikir. Fakat çoğalması önemli değil. O paranın bereketlenmesi ve o para akışının hızlanarak birikmesi önemli. İşte bunun için de doğru noktalarda eğer kullanırsanız, harcamalarınızı yaparsanız karşılığını mutlaka Allah'tan ve evrenden hayırlı bir şekilde alırsınız. Sevgili enerji yoldaşlarım, önce sağlık deriz. Elbette öyle. Peki gerçekten para olmadan sağlıkla ilgili doktor, ilaçlar gibi tüm sağlık süreçlerini halledebiliyor muyuz? Ya da çok paramızın olması sağlıkla ilgili her türlü sorunun çözümüne yardımcı oluyor mu? Tüm bu soruların cevaplarının hepsi elbette hayır. Bu nedenle Rabbim hepimize her konuda hayırlarla dengede kalmayı nasip etsin. Para akışımızın pozitif bir enerjiyle çoğalabilmesi için harcamalarımızı hayırlı olan kanallara, helal olan kanallara ihtiyacımız doğrultusunda en doğru şekilde yapmalıyız. Aksi halde para harcamamızı sürekli fuzuli yere yaparsak ya da haram yolla para harcama konusundaki akışımızı çoğaltırsak para enerjisi akışımıza negatif enerjiler karışacak, blokajlar bizimle olacak, parayla alakalı karma borçlar kendimize yaratmış olacağız. Dolayısıyla bunlar da dengenin bozulmasına ve para akışımızın negatif enerjilerle dolmasına sebep olacaktır. Sevgili enerji yoldaşlarım, elinizde sitrin doğal taşınız varsa sitrin doğal taşınızı da ritüelin içerisine ekleyebilirsiniz. Tüm okumalarınızı görselinizde yaparken aynı zamanda isterseniz okuduklarınızı sitrin doğal taşınızın üzerine de üfleyebilir, söyleyebilirsiniz. Ya da okumaların hepsini baştan sona görselinizde yaptıktan sonra sitrin doğal taşınızın üstüne de tekrar ayrıca okuyup tekrarlayabilirsiniz. Karar size ait. Sitrin para enerjisini çok iyi çeken bir doğal taştır. Para taşı olarak geçer.
Bu yüzden ritüelinizin enerjisini ve para akışınızın enerjisini fazlasıyla çoğaltmaya yardımcı olacaktır. Bilginiz olsun. Unutmayın, ritüelin içerisindeki tüm okunacakları belirttiğim sayılar kadar okuyacaksınız. Fakat ritüelinizi baştan sona yalnızca sadece bir defa tekrarlamanız yeterli olacaktır. Evet sevgili enerji yoldaşlarım, güzel olan her şey paylaştıkça çoğalır. Tıpkı sevgi gibi, iyilik gibi. Bu videodan fayda sağladığınızı düşünüyorsanız kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Enerji birliğimizin çoğalması, enerji ailemizin artması için gerçekten fazlasıyla desteğinize ihtiyacımız var. Bunu unutmayın. Aynı zamanda evren alma ve verme dengesini ve döngüsünü sağlamak için, para ritüeli akışınızın enerjisini çok daha fazlasıyla yükseltebilmeniz için bu videoya ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz kişilere, sevdiğiniz kişilerle de paylaşmayı unutmayın lütfen. Sizden bunu rica ediyorum. Şu anda benim de kullanmış olduğum bu görseli siz de kullanmaya başlayacaksınız. Yalnızca sizden şunu rica ediyorum. Görmüş olduğunuz para mıknatısı sayılarını ben bunu görselin üzerine de zaten kodlamış, yani yazmış olacağım. Her ekranı açtığınızda, gördüğünüzde şöyle bir gözünüzle görsele iyice bir bakın ve aynı zamanda isterseniz oradaki yazan sayıları, yani para mıknatısı kodlaması sayılarını, isterseniz teker teker, isterseniz de üçlü gruplar olarak birleştirerek okumanızı, yani her gördüğünüzde günde bir sefer bile okursanız 41 gün boyunca görseli ekranınızda tutacağınız için 41 defa tekrar etmiş olacaksınız. Yani 41 defa bir tekrar enerjisi oluşturmuş olacaksınız. Dilerseniz daha fazla da tekrar edebilirsiniz. Ama mutlaka gün içerisinde en azından bir kez bile olsun 41 gün boyunca görsel ekranınızdayken her gördüğünüzde bu sayıları tekrar etmenizi özellikle sizden rica etmiş olacağım. Yalnızca onları tekrar etmiş olacaksınız. Peki Gizem Hanım, ben bu görseli kullanmaya başladığımdan beri parayla alakalı enerjimin yükseldiğini hissediyorum. Olumlu şeyler olmaya başladığının farkındayım. 41 günden daha fazla da ekran görüntüsü olarak bu görseli kullanabilir miyim diye sorarsanız elbette ki kullanabilirsiniz. Ne kadar sürede kullanmak istiyorsanız orası size kalmış. Şu anda bu tarz bir görsel, böyle para mıknatısı görseli hazırladığım ve bir yıldır aktif olarak ekran görüntüsü yapıp kullanan, çok faydasını gören danışanlarım var. Artık sizler de kendi isteğinize ve hayatınıza göre ne kadar kullanabileceğiniz konusundaki şekillendirmeyi yapmış olursunuz. Ama 41 günün altında kullanmayın. Lütfen mutlaka 41 gün boyunca telefonunuzun ekranında bu görsel olsun ve o görselin üzerinde yazan para mıknatısı sayılarını günde bir sefer bile olmak üzere tekrar etmenizi özellikle sizlere söylüyorum, belirtiyorum. Ritüelimizin içerisindeki tüm okumaları videonun açıklama kısmına yazmış olacağım. Oradan okuyabilirsiniz, not alabilirsiniz, tekrar edebilirsiniz. Lakin görselle alakalı videonun formatına uymayacağı için görseli Instagram hesabım üzerinden paylaşmış olacağım gönderi olarak. Oradan kaydedebilirsiniz. Orijinal bir boyutta ve orijinal bir şekilde ekran görüntüsü oradan alıp gerçekleştirebilirsiniz. Burada temsili olması için biraz daha formata yakın, en azından görebilmeniz niyetiyle ve amacıyla paylaşmış olacağım. Ama dediğim gibi orijinal formatını Instagram Gizemli Taşlarım hesabımızdan yine videonun açıklama kısmına eklemiş olacağız. Instagram hesabımızı da oradan gönderi kısmından kaydedebilir ve kullanmaya başlayabilirsiniz.
Evet, görseliniz hazır. Önünüzde açık. Öncelikle besmele çekip Allah'ım senin izninle hayatıma hayırlı olan her kanaldan para akmasına niyet ediyorum deyip niyetinizi ettikten sonra 1060 defa Ya Gani esmasını okuyup üflüyorsunuz. 212 defa Ya Malikel Mülk esmasını okuyup üflüyorsunuz. 1100 defa da Ya Zel Celali vel İkram esmasını okuyup yine görselinizin üstüne üflüyorsunuz. 41 defa Fatiha suresini okuyup görselinizin üstüne üflüyorsunuz. Para mıknatısı sayılarımız, yani görselin üzerinde yazan sayılarımızı isterseniz tekli olarak isterseniz de üçlü gruplar halinde tekrar ediyorsunuz. 41 kez okuyorsunuz ve tekrar yine görselinize bakarak okumanızı gerçekleştiriyorsunuz. Üfleme yapmanıza <laughs> gerek yok. İsterseniz 3, 1, 8, 7, 9, 8 olarak okuyun. İsterseniz de 41 defa tekrarınızı 318, 798 olarak üçlü gruplara ayırarak yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Artık nasıl karar veriyorsanız. Son olarak da para ile ilgili olumlama kısmımıza geçiyoruz. Olumlamalarımızı gerçekleştirdikten sonra ritüelimizin akışı bitmiş oluyor. O halde hazırsak olumlamalarımıza da başlayalım. Ben parayı seviyorum. Para beni seviyor. Para harcamaktan korkmuyorum. Para bana bildiğim ve bilmediğim her kanaldan hayırla ve sevgiyle gelir. Ben para mıknatısıyım. Hayatıma parayı çekiyorum ve paralı olmayı seçiyorum. Çok param var ve çok harcıyorum. Hayırla harcıyorum, hayırla para sahibi oluyorum. Param çok bereketli, harcadıkça çoğalır. Ve öyle de oldu. Şükürler olsun Allah'ım. 41 defa da bu olumlama cümlelerini tekrar ettikten sonra artık ritüelimizi sonlandırmış oluyoruz. Ekran görüntüsü yapmaya görselimiz hazır bir halde. Bütünün hayrına şifa ve güzel enerjiler olmasını diliyorum. Sevgili enerji yoldaşlarım, tekrar hatırlatmak istiyorum. Ritüelimizin detaylarını ve Instagram hesabımızı videonun açıklama kısmına eklemiş olacağız. Aynı zamanda bahsetmiş olduğum para mıknatısı görselimizi de Instagram hesabımızdan orijinal boyutlu haliyle sizlere gönderi kısmında paylaşmış olacağım. Oradan kaydedebilirsiniz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sizi sevgiyle Allah'a emanet ediyorum.